Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkürler, ben iyiyim. Bildiğiniz üzere
Birkaç gün önce kanalımız kötü bir şeye maruz kaldı. Bunun adı kıskançlık diyebiliriz. Çekememezlik diyebiliriz. Ama yine de Bizon Pars ailesi olarak her gün büyümeye devam ediyoruz. Evet, birazcık e, abonelerimize etkisi oldu. Lakin yine de dimdik ayaktayız. Şimdi e, konu içerik çalma konusu değil arkadaşlar. Bu e, kıskançlık duygusudur. Nasıl yani? İşte abonelerimiz bizim sağlam. İzliyorlar. Yorumlarını atıyorlar. İşte her gün büyümekteyiz. Discord hesabımız var biliyorsunuz. Her gün büyümekte. yüz üç kişi olduk arkadaşlar. iki yüz kişiye doğru inşallah gideceğiz. İstediğiniz skinleri orada bulabilirsiniz. Yaptırabilirsiniz. Özel. Herkes istediğini yaptırabilir. Soru sorabilirsiniz. İşte konvoylara katılabilirsiniz. Ee, büyümeye devam eden bir kanalız. Bizi kimse bundan sonra durduramaz arkadaşlar. Kimse telif falan atamaz. Hiç merak etmeyin. Korkmayın abi. Ee, devam ediyoruz. Çünkü neden atamaz? Şöyle söyleyeyim. Telif atması için ne yapmam lazım? Ee, onun videosunu çalmam lazım. Bakın içeriğini değil, videosunu. Sonra onun sesini çalmam lazım. Veya ismini videoda belirtmem lazım. Veya resmini videomda kullanmam lazım. Bu dördünü o videomda asla yapmadım ve hiçbir videomda da böyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Beni anlamışsınızdır umarım. Ee, şimdi bu arkadaş e, demişsiniz. Abi işte e, arkadaşlık kur, e, işte birleşin demişsiniz de. Ben bu arkadaşı Instagram'dan zaten yazdım. Ama olumlu bir cevap vermedi arkadaşlar. Olumlu bir cevap verseydi tabii ki de beraber büyürdük. Gidin de siz o kendini büyük sanan arkadaşa söyleyin. Ee, yani bilemiyorum. İnsan birazcık hani izlendiğinde, abone kastığında neden bu kadar e, ben büyüğüm etkisine girer anlamıyorum. Hani bin altı yüz abone olduk. Hani ben yine aynıyım, değişmedim. Hepinize yine aynı değeri veriyorum. İşte mesajlarınıza bakıyorum, mesajlarınızı beğeniyorum. Her zaman bütün videolarıma bakın, herkesin yorumlarını beğenmişimdir. Genellikle beğeniyorum. Ha, ama kötü yorum yapanları da tabii ki de mesajlarını engelliyorum ve bir daha mesaj atamıyorlar. İşte birbirlerine küfürler edenler var. Onları mutlaka zaten e, hemen engelliyorum. Şimdi e, şöyle bir söz konusu var. Bir algı yapılmış. İşte içerik çalma. Şimdi arkadaşlar içerik çalma nasıl bir şey? E, onu da söyleyeyim ben size.
Mesela bildiğiniz üzere bundan bir iki yıl önce herkes hani vlog tarzında çekenlerin hepsi neredeyse aynı videolar çekiyordu. Enes Batur'du, Reynmen'di, işte Orkun Işıtmak'tı. Bunları biliyorsunuz. Ee, işte diss şarkılar falan filan yapıldı. Ki bunlardan da hiçbir şey çıkmadı. Yani böyle bir şey. Ben o arkadaşın içeriğini çalmadım. Bu benim kendi içeriğim arkadaşlar. Benim kendi yapmış olduğum. İster inanın ister inanmayın. Zaten bana inananlar şu anda kanalda kalıyorlar arkadaşlar. Bana bir kişi bile yeter ama sağlam kişi olsun. Bana güvenen, bana inanan kişi olsun ki ben onunla ilerleyebilirim. Şimdi ben zaten YouTube'a baktıysanız anket yaptım. En son anketime. Videolarımı beğeniyor musunuz? Çoğunluk beğeniyor arkadaşlar. Ee, eğer sizler de oynamadıysanız hemen videodan, pardon topluluktan, e, oylayabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Bizi kıskananlar kıskanmaya devam edin. Hep değerli kişiler kıskanılır zaten. Siz hep kıskanın abi bizi. Ben mutlu olurum. Ben yani kendimi değerli görüyorum şu anda. Beni siz değerli yaptınız arkadaşlar. Yani bin altı yüz kişiyiz. Yani bu cidden iyi bir rakam. Hani hepiniz, e, birer birer, e, değerlisiniz benim gözümde. E, Discord'a da gelirseniz hani her istediğiniz yapılır. İşte skinler olsun, sohbetler olsun, soru cevap olsun. Ne isterseniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.